Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali yürüyüşü İstanbullulara sıra dışı bir gün yaşattı. Şimdi sizleri 33 ülkeden halk oyunları ekiplerinin katıldığı o renkli yürüyüşe götürüyoruz.
Görüntüler Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'ne katılmak için dünyanın dört bir yanından İstanbul'a gelen folklor ekiplerinin renkli yürüyüşünden.
Festival dünyanın tüm renklerini İstiklal Caddesi'ne taşıdı. Bakın işte Güney Kore'den bir ekip var burada. Yöresel kıyafetleriyle, ellerindeki çalgılarla İstanbullulara keyifli dakikalar yaşatıyorlar.
Brezilya'dan Endonezya'ya, Peru'dan Hollanda'ya 33 ayrı ülkeden gelen folklor ekipleri İstiklal Caddesi'ni yöresel renkleriyle doldurdu.
Çok mutluyuz. Birçok ülkenin kültürlerini öğreniyoruz. Onlar bizim kültürlerimizi öğreniyorlar. Çok güzel günler geçiyoruz burada. Herkesi bekliyoruz İstanbul'a, festival şahane.
Yerel enstrümanlarıyla şarkılar söyleyip dans eden ekiplerin gösterileri izleyenlere keyifli bir gün yaşattı.
Şahane bir etkinlik. Harika. Yeni nesil için, gençler için. Çok beğendim.
Evet, biz de bilmeden geldik. Umduğumuzdan daha fazlasını bulduk.
Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Bakın işte bu da Ürdün'den gelen ekip. Onlar da folklorlarıyla, yöresel kıyafetleriyle görsel bir şölen sunuyorlar. Ellerinde kılıç ve diğer taraftan kendi çalgılarıyla, ritimleriyle İstanbullulara şov yapıyorlar.
Büyükçekmece Belediyesi'nin Folklor Kurumu'nun desteğiyle gerçekleştirdiği festivale 100'ün üzerinde ekip katılıyor.
Festival 3 bölüm, 4 bölümden oluşuyor. Altın Köprü Halk Dansları Yarışması, Uluslararası Heykel Sempozyumu, Uluslararası Fotoğraf Yarışması ve Uluslararası El Sanatlarından oluşuyor.
Etkinlikler 7 Temmuz'a kadar sürecek.